Tarife baksana ne oluyormuş? He, tamam şimdi izlerim. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bugün pasta yapıyoruz. Değil mi Rita?
Evet. Ve bitirdik mi videoyu artık? Ben daha Elif'lere gideceğim. Söyleyeceğim onun doğum günü olduğunu, sürpriz yaptığımızı.
Ya sus sus sus.
Hı, evet devam et.
Bak Elif bizim üst komşumuz. Anladın mı beni tatlım? O yüzden
Anlamadım, hiçbir şey anlamadım. Bir daha söyler misin?
ben söyleyeyim. Elif bizim üst komşumuz. Bizi duyabilir. Onun için sessiz ol lütfen.
Sessiz mi? Aa, bunun gibi mi?
Ee, tam tersi.
İyi tamam ya. Üf.
Ben şurada bir iki dediğim neyse. Arkadaşlar şimdi hemen pastamızı hazırlamak için yapacağımız şeyler. Şunları şöyle bir tane poşete koyup tokuşturmak. Değil mi Ritacığım? Bir ayağa kalksana bir göreyim.
Evet.
He tamam.
Arkadaşlar bu arada bir konuda teşekkür etmek istiyorum. Bir tane hediye diye bir kısa video yükledim. Ve o bir saat içerisinde kırk dört görüntüleme almış. O yüzden sizlere bu için teşekkür etmek istiyorum.
Ben de öyle. Çünkü çok mutlu oldum. Neyse. Son bir tane jelibon kaldı. O jelibonu kız mı yedi? Neyse. Tamam şimdi bunları poşetin içine koyup tokuşturacağız. Zaten poşetin içindeydi ama neyse. Tokuştur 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 tokuştur. Kız gelsene. Ay kızım diyorum.
Erkeksin değil mi sen Bora? Evet erkeğim yahu. İyi tamam. Ee, evet.
Bora şimdi onun üstüne zıpla. Boink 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 boink. Trambolin yapmamı istiyorsunuz. Boink boink boink.
Tabii arkadaşlar onun için bebek oyuncağı, yani kendisinin oyuncağı.
Evet şimdi şunları böyle birbirine tokuşturacağız ve karşınızda... Yok böyle olmadı.
Şu şekilde çekeyim kamerayı, elime alamıyorum da. Güzel oluyor öyle alınca ama.
Ta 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 ta. Pasta yaptık. Ay.
Nereye gitti ya bu pasta?
İşte burada.
Evet şimdi Elif bunu görsün veya biz o sırada başka bir pasta da yapabiliriz. Ama bunu e, belki Elif görür falan diye
Durun durun üstüne jelibon da ekleyelim. Eh.
koymayabiliriz yani. Ben yeseydim yani. Ben yiyebilirdim çünkü seviyorum.
Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim, ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Ben çocuğum, sen çocuk değilsin.
Çocuğum çocuğum bak. Ben daha e, iki yaşındayım.
Sen de yap, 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 yap. Hayır.
İki yaşıma yeni girdim.
Aa, sen benden büyüksün, sana vereyim. Neyse. Sen benden büyük gözüküyorsun ama iki yaşındaymışsın. Ah.
Ay nasıl da kandırdım burayı.
Kandı bak ver ver.
Aa, hayır hayır o benim.
Yedi bile.
Öf ya, neyse. Ben de o zaman ne yiyorum?
O Elif'in pastasıydı.
Ee, e, tamam. Yarın alabiliriz yenisini. Akşam gidip alırız.
Almayalım, yine yapalım, yine yapalım. Bu sefer ben video çekeceğim ama. Ben video çekeceğim. Hiçbiriniz bana yardım etmeyecek. Ya olmaz olmaz olmaz. Sakın olmaz, sakın olmaz, sakın olmaz.
Neyse arkadaşlar, biz e, Elif'in doğum gününde ayarlarız o gün için her şeyi.
Çekil sen de şuradan.
Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Sen de çekilsene kameradan artık.
Hoşçakalın.
Öf.
Oynamak istiyorum belki ya. Hadi bakalım, kapatalım videoyu.
Al telefonu vereyim onda telefonumda. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay yani bay bay değil. Hep şöyle.